Jennie kime evlilik teklifi etti? WHEEIN Mamamoo'dan ayrılacak mı? Selam herkese. Fazla uzatmadan videoya geçelim ama ilk olarak abone olup sülalemizin bir vatandaşı olabilirsin eğer olduysan videoya başlıyorum. Jennie'miz kendisi gibi çok tatlı birine evlilik teklifi etmiş, hadi izleyelim.
Marry me, Rosie.
Okay.
Oh, that was easy.
Geçen Lisa ve Jisoo evlenmişti, şimdi Jennie ve Rosé evleniyor. İkinci haberimiz, WHEEIN Mamamoo'dan ayrılacak mı? Rainbow'un yayınladığı makalede Wheein'in Mamamoo grubundan ayrılmayacağı, iki bin yirmi üç sonuna kadar konser gibi yerlere geleceği, sadece şirketten ayrıldığı açıklandı. iki bin yirmi üçten sonrası daha belirlenmemiş. WHEEIN umarım biraz daha düşünür. Mamamoo kız grupları arasında sevdiğim ikinci grup. Açıkçası gruptan ayrılmasını istemem. Evet aşklarım, videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.